Arkadaşlar bugün babam, hepinizin çok sevdiği babamla birlikte oyun oynayacağım. Köylü Mahmut abi. Ne oldu, korsan mı oldun sen? Abucu muydu? Korsan olmuş lan bizim köylü Mahmut abi.
Lan Mahmut.
Demirci mi? Oo demirci! Demirci lan, ben bunu nasıl fark etmedim? Hayır. O değerli.
Ya zaten bu köylü Mahmut abi değilmiş ki.
Oo sen demir kıracağına ne kadar ben aldım. <laughs> Ne oldu? Dur tarladan belki havuç vardır, yok havuç yok. Nedir portalım abi? Ne? Abi yıkık portalım, sandıklarında ne var? Bunlar varmış.
İşimize yarar mı?
Yok yaramaz. Bir tek bu altın elma yarayabilir. Gel.
Ha, işimize yarayan şeyi al.
<gasps> Demir golemi keseceğim. Oha.
Ben de birazcık gelişmek için ağaç toplayayım.
Ağaç, ağacım, ağacım. Arkadaşlar. Bayağı bir geliştim. Ben de öylesine niye geziniyorum? Demir golem keseceğiz karşımızda. <laughs> Neden öyle yaptım? Neden öyle yaptım? Ben en son demir golem kesecektim. Ben tamam. Nasıl?
Maden mi var orada?
Nerede? Burada. Patates çanayım ben patatesini. Biraz yemeğe ihtiyacımız var. O yüzden bu patatesleri alacağım. Havuç varsa alırım. Havuç varsa gözüm kırpmadan alırım. Yok tamam. Ben demir golemi keseyim. Gel bakayım demir golem. Gel bakayım demir golem. Niye gelmiyorsun? Gelsene. Demir golemin biraz canı sıkkın galiba. O yüzden kesiyorum. Aa canın çok mu sıkkın demir golem? Gel biraz hava alırım birlikte. Ha. Oo 5 tane demir mi? Bak fırın yapmaya gerek yok. Demircide fırın var. Oha. Sopan varsa ver baba, demir eşyalar yap.
Var var.
Var var. Var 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 var. Onlar arkada var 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 var.
Bir dakika, ben kendime bir kazma yapayım.
Nerede?
Tahta kazma yapıp taş toplayacağım.
Bana demir kılıç yapmana gerek yok. Demir baltada.
Tamam şimdi neredesin sen?
Yapmana gerek yok. Ben de biraz yemek için torunlarımıza kadar yetecek saman balyası topluyorum. Çabuk olsaydı da. Yapsaydım lan, havuç yok mu? Havuç bu. Patates bu. Patates. Hemen yataklara çıktı baba. Ben ev seçeyim. Oo bu ağaçlar çok güzel ya. Arkadaşlar siz bu ağaçları görmediniz.
Vay anam. Ne kadar tatlısın lan. Aa, senin bir de kardeşin var. Git lan içeri. Gir lan içeri. Adam ışınlandı lan. Sen Enderman'sın lan. Kes bunu lan. Kes bunu. Arkadaşlar havuzda video çekerim ama yani çekemiyorum. Çünkü kış yani. İlkbahar mı ne? Yani o yüzden çekmemi istiyorsanız yazın, çekmemi istiyorsanız 5000 like getirin. O zaman çekerim. Arkadaşlar bir de ben yürümeyi bilmiyorum. Hemen abi ya. Bu ağaçlar çok güzel ya. Bu ağaçlar çok güzel ya. Bu ne? Mantar. Bir işe yaramaz. Mantar ağacı bir işe yarar mı? Mantarlar bir işe yarar mı? Mantar güveci yaparız. Mantar güveci nasıl yapıldığını da bilmiyorum gerçi. Ben biraz odun topluyorum. Bu odunlar çok güzel ya. Videonun sonuna kadar keşke elimde kalmasını dua ediyorum gerçekten. Onu tam dua etmiyorum ama. Evet, tam Minecraft ağacının bir tane oyun ağacı geldi. <laughs> Hemen bu kadar yeter. Ne kadar olur? Bu kadar iyi. Hemen ben kendime bunlardan yapıyorum. Hemen.
Neredesin babacığım?
Kendime bir tane demir bardak. Aa, kazma yapamıyorum, uçuyorum. İki tane.
Sen evde misin?
Kalkan. İkimize de kalkan yaptım baba, kendimizi koruyalım diye.
Sen ev mi buldun bir tane bize?
Yo, burada odun kasıyorum.
Ha, dışarıda kasıyorsun.
Elma. Heh, sana kalkan yaptım.
Orası gri orman gibi bir şey. Değişik renklere.
Evet, çok güzel renkleri.
Hmm.
Ben de onlarla
Şimdi ben bu sandık var ya, demircinin oradaki sandık.
hemen crafting table yapıp yaptım.
Gel gel, demirci de var.
Sana bir hediyem var.
Gel demir eve gel.
Aa, ben crafting table yaptım ama. Neyse, borca var en azından. Sana bir hediyem var.
İçine koydum senin.
Sana bir hediyem.
İçindekiler senin, al onları.
Bana niye yapıyorsun? Benim eşyalarım var.
Ha, var mıydı? Kazman var mı?
Yok.
Yaptım ben, al içine. İstersen baltayı da al yoksa. Var mı?
Yedek olur en azından.
Ha, al yedek olsun aynen. Taştan yap.
Sana bir hediyem var. Dur gitme. Atmışım, geldi mi?
Bakayım. Oo, gelmiş kalkan.
Evet, koy kendini koruma altına al diye.
Ne oldu lan kalkan?
Ben de şimdi gideceğim, bu bardağından 10.000 tane odun kasacağım. Madene inip elmas falan, netherite falan bulsak güzel olur bence. Netherite gerçi burada çıkmıyordu. Aa, netherite, netherite diye düşecek. Hemen. Buradan bayağı bir odun kasacağım. Crafting table. Şu an hayatımda ilk defa uçan crafting.
Şimdi bize bir tane büyük ev lazım. Onu halledeyim ben.
Bunlar ne?
Bu ne?
Demircinin evi güzel aslında ya. Büyük.
Sattım. Bu benim şanımı bırakmıştım. <coughs> Bu benim suyum muydu baba?
Hı hı.
Dana gibi gömdüm lan. Kapını edeyim. Her yerden su geliyor. Su damlıyor her yerden. En son oyuna odaklanıyorum. En son oyuna odaklanıyorum. Şimdi şunları kaz. Benim bayağı oldu. Bunları yaparsam bayağı olur. İki tane crafting table'ımız olsun mu evde? Fırın yapma.
Olur.
Demirci de var fırın.
Tamam, kömür buldum şimdi.
Dur bakın hareketi kesket. Aa, bunlardan tırmanıyor mu? Tırmanıyor. Anam ben tırmanıyor zannettim ya. Oranındaki yeşiller ne? He tamam. Ne güzel ağaçlar. Tirba ben bayağı topladım lan. Buna kameranı yanına koyup duruyor. Baba bizim opsiyon yapmamız lazım. O yüzden kova lazım güzel. Ha, keşke o deminlerle kova yapsaymışım. Kovamı düşüreyim. Mahmut abi sana ne oldu? Dur kurtarayım ben. Ben senden gerçek aşk kazanamam yok. Burada vardı. Mahmut abi ne oldu lan sana? Kurtarayım hemen seni. Mahmut abi çık. Çık dışarı. Çık. Çık Mahmut abi. Çık. Çık. Ne oldu sana ya? Çık ya. Çık. Çık. Ne oldu abi sana? Gel çıksana. Mahmut abi niye çıkmıyorsun? Çık. Sana Mahmut abi. Karış yoksa öldüreyim. Çık ha. Ya Mahmut abi sana ne oldu ya? Bug'a girmiş Mahmut abi. Baba dur düzelteyim. Bizim Mahmut abi bug'a girmiş. Ne oldu? Evde değil misin? Neredesin?
Bir yerde demir buldum ama nasıl alacağım hiç bilmiyorum.
Nasıl bir yerdesin?
Ya vallahi köyün arka taraflarında bir yerdeyim.
Gördüm seni.
Deniz var. Dikkatli gel ama. Şu yukarıma geleceksin şimdi, gel.
Gördüm seni. Havuç tarlasını.
Aşağı düşme, aşağısı uçurum çünkü. Alt tarafta maden. Bir de gece oldu. Yok, oradan gelemezsin. Yukarı çık, evet, devam et. Devam et birazcık daha. Evet, yavaş yavaş in. Yavaş yavaş in. İn şimdi yanıma. Heh. Evet, bak orada demir gördün mü?
Benim odam var gideyim.
Yatağa tıklamadım.
Ama şey, aşağıya nasıl ineceğiz? Kazsan demir aşağı düşecek. Ha. Kır. Bir tane daha kır.
Yok. Sana koyacağım, kırmayacağım.
Bir tane daha koy altına. Kazma şimdi. Düşmez değil mi aşağı? Dikkat et. Oba, arkasında da mı var?
Varmış var mı?
Dikkat et aşağı düşmesin ha. Aferin oğlum da.
Bunu gerçekten düşünemedim mi?
Çok iyi plandı, bravo. Şimdi bir an önce eve.
Tabii yataklara tıklamadık. Gel tıklayalım. Tık tık yaparım yataklara.
O evde yatak yok baktım.
Bu neyse boş. Biz yukarı nasıl çıkacağız ama?
Bir şekilde ha, oradan çıkarız.
Yani aşağı düştüm zannettim. Gel ben. Ak bu ev iyi. Bu ev iyi. Gel bu ev iyi. Yatak varsa iyi. Hop.
Evet bak kocaman ev.
Ha, Mahmut abi. Mahmut abi nefes almıyor. Mahmut abi. Mahmut abi. Uyan. Ben bir an yatağa tıkladım.
Şimdi ben yatak bulup geliyorum.
Ben bu evdeyim. Adım gördün mü?
Gördüm, bir bakayım hangi evmiş o. Bu. Tam yatak bulup geliyorum hemen.
Hatta iki katlı, iki katlı. Ben şunu hemen
Vallahi çok güzel ev buldun ha. Hah, buldum yatak.
dekor olsun dekor.
Tam yarın sabah bu evi biraz geliştirelim.
Orta konu mu? Konum mu?
Bu ev.
Konum mu? Neyse.
Tamam, yatağım nerede?
Evet. Bizim
Hadi gel yatalım. Yattım ben. Hı.
birinci gecemiz. Oyunu bitireceğiz bu arada. Part 3'ü falan olur bunun yani. Oyunu bitirmek kolay değil.
Şimdi
Normal kolay gibi yerse kolay değil. Bir madene falan ineriz diye düşünüyorum. Gel ben bu demir almıştık. Benim demirlerim var burada.
şunu buraya koyalım.
Gel fırın yaparım. Benim crafting table'ım var. Koyayım. Zaten koydun mu? Benim kırık taşım yok, sen yap.
Ne yapacağım?
Fırın.
Fırın yapmayı ben bilmiyorum. Al kırık taşları vereyim sana.
Hay senin ben var ya.
Hı.
Senin IQ'un %1 gerçekten.
Sandık yapmaya çalıştım, yapamadım. Niye?
Sen sandık yapamıyorsan fırında yapamazsın. Birkaç tane yapacağım çünkü bir şeyler pişiririz. Yemek pişiririz. Şey pişiririz.
Birazcık araştırmalar yapayım.
Aa, yapamıyorum. Dur koyayım ama bu. Tamam tamam iyi. Ama biraz az. Koy. Aa, bunları koy, bunları koy. Evet, demirler pişiyor. Kendime demir setmezsem kazmam. Taş kazmayla kazıyorum. O yüzden set yapmam daha mantıklı. En azından kaç tane?
Vallahi gördüğüm en güzel köylerden biri ha. Çok.
Evet, çok şanslı bir seed yani.
Hmm.
Bu ne? Köyün ortasında yıkık portal var. Bu ne? Ha, açmıştık bunlara bir yemek. Bu portalı açmaya görebilir. Bizim şu bir işe yaramaz. Aslında buradakiler... Bak gel biraz bana demir lazım. Demiri de şimdi arıyoruz. Artık ne yapacağız? Nether'a gideceğiz. Ama lav yeterse.
Daha çok güçlü değiliz ama
Nether. Hemen ben bunlardan bir tane kova yapacağım. Su alacağım. Sonra Nether portalındaki kaç tane yapabiliyorum? Bir tane. Yaptım. Hemen ben bundan bir tane şey alacağım. Su alacağım. Su neredeyse oradadır. Suyun yeridir çünkü orada. Tamam, bu kadar. Aa da burada su var. Orada. Yani lütfen obsidian ol, taş ol. Taş olursan kemiklerini kırıyormuşum. <gasps> Ama ben bunu nasıl kazacağım? Elmas kazma gerekiyor.
elmas lazım.
Söndür şu ateşleri. Bundan devamlı üretirsek iyiyiz. Nar. Şunu kaz. Bunu. Ama hayır. Tekrar su en azından su. Suydan borcanabiliriz. Kuyudan arıyoruz suyu. Sınırsız su yeri. Anam ben suyu ancak ben değil. Yatağa tıklamıştım tam su. Hatta tamam mıyım? Koy suyu ve obsidian. Birkaç obsidian üreteceğim. Bu nav değil mi? Kafam karıştı. Az önce yandığım nav evet burada.
Aga ama ben ya bu kadar şans olamam ya. Onu. Ben de demir bu ne bildim mi?
Yok, şu an yemekleri ayarlıyorum. Yemek buluyorum sürekli.
Baba lütfen. Ya sen bana elmas kazma lazım bana, elmas. Aa, demir kazma yapacak. Demirimiz var.
Demir kazmayla kazılıyor mu obsidyen?
Yok elmas. Bizim evi karıştırdım. Neredeydi? Ne bu?
Bu sanırım.
Buydu tam bu. Sen ekranıma, kendi ekranına sahip çık. Benim ekranıma değil. Kendi ekranıma bak. Hop. Evet. Ama sopam yok aga. Aga ama sopam yok ya. Evet, köyde kazamam. Bana odun getir, bana odun getir.
Şu an bir tane maden buldum. Şaka yapmıyorum. Demir bulduğumuz yerin altı. Gerçekten çok büyük bir maden.
Şaka yapma ya.
Gel bakalım, burada kesinlikle elmas vardır bak. Demir var.
De benim daha taş kazmam var.
Çok dikkatli atla ama aşağı. Etrafından dön istiyorsan. Soldan, diğer taraftan.
Yok, su almam lazım benim.
Heh, yavaş yavaş in bakalım.
Belki enerji yaparım.
Gördüğüm en büyük maden hem de, biliyor musun?
Gördüm, dur, su almam gerekiyor. Aşağı düşme riski.
Evet, gel bakalım.
Nerede?
Bak, kömür dolu. Demir karşıda var.
Gel biraz aşağı inelim.
İşte nasıl ineceğiz aşağı buradan?
Gel biraz, ben inmesini bilirim.
Aşağı indik mi yukarı çıkamayız. Hı?
Çıkarız buradan.
Ha, öbür taraftan çıkarız ama madenin içine doğru gidiyor. Aşağıda su.
Ya da böyle çıkarız.
Ha, gel benim peşimden. Bak indim ben.
Gel ben sudan ineyim.
Ha, sudan in, tamam. Güzel fikir.
Hop.
Hem geri de çıkabiliriz zaten.
Eyvah, ışık yapmadık ya. O çok kötü oldu.
De benim daha tahta taş kazmam var.
Bende kömür var. Işık yapabilir misin?
Crafting odun yok.
Odun var bende.
Ver.
Dur bekle beni orada.
Kaç tane var?
22.
22! Aga ama ben yapmayı unuttum ya. Eşyalarım var. Eşyalarım var. Eşyalarım var ya. Şimdi envanterimde bir tane bol yok. Aa, bura mı?
Hı hı. Nasıl buldun hemen orayı? Nereden gittin? Ha, düz gitmiş.
Geliyor. Heh, geldim.
Ben de düştüm. Geliyorum geriye. Nasıl atladın ki buradan oraya sen?
Eşyaların gitmedi mi?
Yok.
Eşyalarımı aldın mı?
Ben senin nereye düştüğünü bile göremedim. Çok karanlık aşağısı.
Ha, bram, bırttan, bırttan.
Ben yine düştüm. Ha bak buldun eşyalarını. Tamam, biz bu madeni bir sonraki bölüm güzelce bir şey yaparız. Her yerini araştırırız.
Ama
Gerçekten güzel.
de birazcık elmas var.
Ha tamam.
Dur eşyalarımı düzenleyeyim mi?
Düzenle. Ya eşyalarını düzenle de ben buradan aşağı nasıl ineceğim?
Aa, şu maden bir tane video vardı. Adı neydi? Elmas Avcıları diye bir videomuz vardı. Onun madenine çok benziyor ha.
Hı.
Bu geçiş.
Hatta ben de bence ondan daha büyük. Şuradan atlasam.
Ne var bu?
Allah.
Mor.
Nasıl atladın oradan ya?
Suya denk getir.
Getiremiyorum. Sen bir güzelce elmas madenler yerini gez bakalım. Hızlıca.
Ama sürekli buraya düşüyorum. Bir şey de göremiyorum. Ama ben ölemiyorum da.
Su vardı sanki orada. Suyla tırman yukarı.
Ha, tamam. Buradan öne. Ondan öne.
Birinci partı burada kapatıyorum. Evet.
Ben de evin önündeyim ama.
4 part, 10 part,
Neredesin? Hah, gel hadi kapatalım. Yanına geliyorum.
bir 4 part, 10 part falan olur yani bura.
Hı, hadi bakalım.
Arkadan.
Lan nerede kamera?
Kameraya bak kameraya.
Kamera nerede? Hı.
Kameraya bak kameraya.
Dur, kamera nerede? Hı.
Böyle böyle.
Hop.
Bende de kılıcını var.
Hop. Evet, kapatabilirsin.
Hadi. Görüşürüz.